Merhabalar arkadaşlar. Canlı yayın açtım. Gelenler gelebilir. Ee, şu an bakalım kim gelecek. Bir gelene kadar YouTube'dan mı gelsem? Çünkü WİLDCRAFT oynamak istemiyorum. dokuz gün tatil oldu. Şu an kimse yok galiba. <laughs> Ee, şu an YouTube'da geziyorlar mı bilmiyorum. Hiç kimse canlı yayına gelir mi acaba? Biri geldi şu an. Aa, selam ilk. Merhaba. <laughs> İlk sen geldin, evet. Ne yapayım ki? Başka kim gelir ki acaba? Videolar izleyeyim bakayım. <laughs> Ne yapabilirim? Sesimi duyuyor mu şu an? Açık mı ses? Yani açıktı ama sesimi duyuyor musun bilmiyorum. Ne yapabilirim ki? Evet, tamam. Ne yapayım ki ben şimdi, sıkıldım. Neyse WİLDCRAFT'a gideyim. <laughs> Yorumlar gidecek yine. Evet, biliyorum. Yorumlar gideceğini biliyordum zaten. Kimse gelecek mi acaba? Başka biri falan. Bilmiyorum. <laughs> Gori. Çok tatlısın gori. Gori, gori, gori. Gori, gori. <sighs> Acaba kurttaki görevleri ya yaptım ama son bilmiyorum. Yok, kurtla kasmayacağım. Kurtla kasmayacağım. Tilkoş. Tilkoş, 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 tilkoş. <laughs> Galiba sen YouTube'da dolaşıyordun da beni gördün galiba diye biliyorum. Ne? Ne? Aa patlı patlı, aa patlı patlı. Şimdi gideyim. Öyle hadi.
Apati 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 ah. Aha aha. Bu arada yeni bir şarkı çıkarmıştı. Çok güzel yani şarkılar. Apati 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 apati. Kimse yok mu ya? <laughs> Tövbe estağfurullah, gelir gelmez ne oluyor? Ne oluyor, neredesiniz? Bunlar ne yapıyor? Dondu. Heh. Bunlar ne yapıyor? Belli olmuyor. Ben niye donuyorum? Niye hareket ettiremiyorum? Heh. Aa. Bunlar deli yapıyor da niye gözükmüyor? Aa, ne oldu? Ay, uzman olmama çok az kaldı. Hatta diğer şeyde ben diğer hesapta ustayım. Büyük ustaya bir görev. Şu an çok mutluyum. Hayır. Ama ben seni yenerim ki. Neyine artistlik yapıyorsun? Sus. Neyine artistlik yapıyorsun ki? Ben seni iki kaşla yenerim. Deylo şey mi? Deylo. Deylo. Dark. Ne? Allah Allah, bana bulaşma. Yanlış bir servere mi geldim ben ya? Of, çıkacağım buradan. Çok gıcık kapıcı bir şey. Ne? Kurşun yüz elli seviyede çok mu kurt? Nasıl yani? Kurşun ne? <laughs> Anlamadım orayı. Nereden? yedi kişilik mi? dört kişiye mi gideyim buraya? Kurt demek istedim galiba. Bilmiyorum. yüz elli seviyeden çok mu? <laughs> Yalı Çapkın'ı izliyor musun sen? Açılmıyor. Of, çok kızıyor. Yakında ben de büyük usta olacağım. Ama şu an aşırı bir şekilde kasıyor çok kişi olduğu için. Dedikodu yapıyorlar. <laughs> Aa Fatih Fatih. Aa Fatih Fatih.
Başka kimse yok mu? Ah, Galay sanki benim arkadaşım yan hesaptan. Sen tek başına onu mu öldürüyorsun? Seni yiyeyim ya. Hiç öldüremiyor mu? Dur bekle, geldim geldim. Ama sen çok küçüksün. Sen çok tatlı ya. <laughs> Allah, bu tatlılık ne? Bu tatlılık ne? Bu tatlılık ne? Bu tatlılık. Çok tatlısın ya. <laughs> Nerede sen? <laughs> Wow, wow. Başa hiç sevmiyorum. Başa elli seviye yaptım sırf elmas için. <laughs> Neyse başka bir servere gireceğim ya. Ya da başka bir oyuna gideceğim. Çok sıkıldım çünkü. Galiba diğerleri hiç YouTube'da gezmiyor. Senden başkaları. <laughs> Ya da geziyor da izlemedi adam. Görmüyor, bilmiyorum. Apatı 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 apatı. <laughs> Şu e, Angel yazıyor ya. O Simpala yok. Alfa dişiyle arkadaş galiba. Ona ben bir şaka yapmıştım. Hatta gözüküyor mu acaba? <laughs> Şimdi ben demiştim ki ona. Bir dakika. Şimdi demiştim ki de Tim ki <laughs> yazın da çok güzeldir. Demiştim ki hmm, salatalık turşusunu bulursan bana haber ver demiştim. Sonra o da olur demişti. <laughs> Sonra dedim ki işte ben de e, uzattım böyle biraz. Salatalık turşusu benim yan hesabım dedim. Aa, baştan söylesene diyor. Apatı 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 apatı. Ah, aham aham. Neyse çıkacağım ben başka bir. Apatı apatı. Gidiyor.
Pişirmeden yapabileceğiniz en iyi
Dubai.
Dubai Cheesecake tarifi. Bisküvi ve eritin.
<laughs> Güzel edit. Kendi kanalımı açan. Oha. Ne yapıyorsun? Aa, çok karman karışık. Karışık. A patı patı a patı patı a patı patı. Den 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 den. Ay bu şarkı çok güzel. Bu, bu taraf çok güzel bu şarkının.
Anne, baba, kabus gördüm.
Bu çok iyi. Kabus gördüm.
Bayro beni korkutuyor.
Oha.
Canım benim. Bayro senin ikiz kardeşin sanıyorum ben.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu ne? Bu görüntülenme ne? Oha. <laughs> Bu da sanki küfür ediyor. Bu da sanki küfür ediyor. Allah mı
Info when it but me know I'm alone. It's a different kind of image, me never really fool.
Bir kişi geliyor çıkıyor ama nasıl oluyor bu? Bu da güzel. on yedi beğeni almış. Kapatsam ya. Çok sıkıldım çünkü. Hadi bye bye, ben kapatıyorum. Sizi seviyorum. Bye.